Unutmayın. Işınlandım arkadaşlar. Şimdi çukurda ne yapacağız biliyor musunuz? Flicker. Yani Flicker admin de var. Pek de dünyayı ele geçirememiş ama bazı insanlar biliyorsunuz ki rengini alıyor. Yani biraz çok geliştirmiş kendini. O yüzden gereksiz insan bizim görevlerimiz var. Ki Flicker'ın işini berbat edelim. Öncelikle her bu tabelaya bakalım ve başladığı gereksiz insanları kurtarıyoruz. Ve görevleri, şu yukarıda gelen görevleri yapıyoruz arkadaşlar. Ve burada başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bakıyoruz. Bu arada şu iftar sofrasından şöyle göstereyim. Elma alıyorum. Alayım. Bakın şöyle elma alıyoruz, oturuyoruz, yiyoruz. Ama konumuz bu değil. Arkadaşlar evet. Bu renkli kostümler hazırlıyoruz. Aldım. Efendim Yağmur. Merhaba. Merhaba Yağmur. Dinliyorum da evet. Dinliyorsan biliyorsun. Şu rengi bile değişmiş arkadaşlar. Yeşil olmuş ya. Suyun içinde bir şey mi var acaba? Su neden yeşil olmuş?
Bebeğim, telefonumla ben yukarı çıkmak zorundayım.
Efendim? Tamam, 2 dakika bekler misin?
Hadi bekliyorum. Sen babaanneye kitap oku.
Ne?
Kitabını bitir bugün.
Tamam anne.
Hadi bekliyorum seni.
Tamam, 2 dakika. Geliyorum ben.
Ben banyo yapana kadar sen de yukarı çık.
Yukarı mı? Yok, korkmam. Dediğim mi? Korkmam. Ne alaka, niye korkayım? Ya arkadaşlar ya. Bilmiyorum duydunuz mu da. Deminki için özür dilerim. Çünkü ben YouTube'a atacağım. Belki YouTube'dan biri yayınlamıştır. Allah. PK'da sizce nasıl denebiliriz yanınca.
Evet, nasıl yazılıyordu? Dur. Nasıl? PKX'deki ne ya? PKX'deki ne? Ha?
Posta kutusu 2.
Posta kutusu 2 mi? X'de Glitch yazacağım. D L. Ya olmadı ya. Nasıl yazılıyor? PKX'de 2 ne? PKX'de 2 nasıl arkadaşlar? Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Bulamadım. Her hep şeylere baktık. Evet, acil izle videosunu, bu short'u ve yeni güncellemeyi izlemeyi unutmayın. Bu üçü birbiriyle bağlantılı bir videolar. İzleyin yani. Neyse, bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah.